Vitaminler vücudumuzun normal çalışması için dışarıdan almamız gerekli olan organik bileşiklerdir. Çünkü vitaminleri biz çok az sentezliyoruz. Mutlak bunları ya besinlerle ya da supplementlerle almalıyız. Vitaminleri biz başlıca iki gruba ayırıyoruz. Birincisi yağda eriyen vitaminler. A vitamini, D vitamini, E vitamini ve K vitamini. Bu önemli çünkü bu vitaminler fazla alındığında yağ dokusunda birikiyor ve toksik oluyor. Ya bu vitaminleri biz ölçerek vermemiz gerekiyor. Özellikle D vitamini 110-115'e geçince toksik oluyor. Ama diğer grup vitaminler işte B vitaminidir, C vitaminidir. Ne kadar alırsak alalım idrara çıkıyor. Yani yağda emilmiyor, suda emiliyor. İdrara çıktığı için bunların toksik olma gibi bir durumları yoktur. Peki biz vitamin almazsak ne olur? Başta kansızlık oluyor. B12 vitamini ve folik asitle. Daha sonra deride bozukluklar olabiliyor, anksiyete olabiliyor, saç dökülmeleri olabiliyor. Yani sonuç olarak vitaminler bir enerji kaynağı değil ama vücudumuzda birçok organın doğru ve düzgün çalışması için gerekli olan organik bileşikler.